Şunu boşaltayım, bunu boşaltayım, şunu alayım. Allah. Merhaba, bugün biz ablamla hamburger yapacağız. Çok izlediğimiz bir tane adam var, ondan canımız çekti. Biz şimdi başlıyoruz. Size de tarifleri anlatacağım zaten. Söyleyeceğim malzemeleri. Siz de evinizde yapabilirsiniz.
Şimdi ben söylüyorum Emir'cim. Unun içine şekerle tuzu at.
Buydu değil mi şeker? <laughs> Allah. Bir attım.
Tuzu da at. Şimdi şöyle eline hafif bir karıştır. Şeker tuz bir araya gelsin unla beraber. Hafif karıştır. Tamam.
Bir de bana diyorsun ki boyum yeter diyorsun yani.
Yetmedi mi?
Ya böyle böyle ol.
<laughs> Ama tabureye çıkınca çok yüksek oluyorsun.
Tam boş ver.
Karıştırdın mı?
Şimdi ablam bana diyecek yağı dök diye, ben de yağı dökeceğim.
Dökebilirsin.
Şöyle güzelce bir dökeyim.
Şimdi yoğur.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh, vıcık vıcık oldu. Aslında işte buraya altıma alsam mı?
<laughs> Yok, ben sana yardıma geleceğim şimdi.
Hayır hayır hayır, gelme gelme gelme. Ben yaparım. Güzel oluyor. Yağı dökünce de böyle karıştırırken vıcık vıcık oluyor. Çok güzel oluyor.
Tamam, o yağı şey yapana kadar yoğuracaksın.
Çekene kadar.
Evet.
Oo, bir saat yoğururum ben bunu burada.
Evet. Tabii ki de sizin izlediğinizde kolay gibi görünebilir ama yani yapması zor. Biz mayayı zar zor şey yaptık yani bir saat boyunca gözükmüyor. Telefonda ya görünmesin. Araştırdık yani bir saat boyunca araştırdık. Saat 1'de yapacaktık güya. 12'de yapacaktık. Yapamadım. Saat kaça kadar yaptık işte. Öyle şimdi. Daha ne konuşuyorsun? Görünmüyor zaten. Ya tamam görünmesin, ne olacak? Yoğura yoğura bir hal oldu.
Aslında bu ortalara doğru geldi. Birazcık çekmeye başladı. Yağ varken daha kolay oluyordu. Şimdi birazcık <laughs> zorlaştı. Evet, hamurlarımızı eşit parçaya böldük. Yuvarlayıp mayalanmasını bekleyeceğiz. Biz şöyle bir tanesini yaptık. Şu bir kenarda dursun. Şimdi buna geçiyoruz.
Evet, ketçap için malzemelerimizi rondodan geçirdik. Şimdi sos haline gelmesi için kaynamasını bekleyeceğiz. Şu anda biz bekliyoruz. Evet, şimdi bizim ketçap malzemelerimizi kaynattık. Şimdi süzdük. Şimdi hamburger ekmeğimizin üstüne yumurtanın sarısını süreceğiz.
Sonra da fırına.
Sonra da fırına. Yuvarladığımız hamurlarımızı hatırladığınız gibi attık fırınımıza. Şimdi kıymamızı koyduk bir tane böyle kap leğenin içine. Şimdi karabiberimizi, tuzumuzu koyduk ve başlıyoruz karıştırmaya. Oh!
Emir hayatında ilk defa kıyma yoğuruyor.
Evet, ne var yani? Gerçekten ilk defa yoğuruyorum. Evet, hamburgerimizi yaptık. Şimdi yiyeceğiz. İnşallah tadı güzel olmuştur. Hamburger güzel olmuş. Hiç kendi ellerimizden yaptığımız hamburgeri yememiştim. Yani güzel bir his. Ben de sizin de yapmanızı tavsiye ederim.